Afet sonrası sağlık tedbirleri. Karbonmonoksit zehirlenmesi. Karbonmonoksit, renksiz ve kokusuz bir gazdır. Solunum yoluyla vücuda girer ve doğrudan kana karışarak zehirlenmeye sebep olur. Isınmanın sobayla sağlandığı geçici barınma alanlarında karbonmonoksit zehirlenmesi yaşanabilir. Karbonmonoksit zehirlenmesinin belirtileri: bulantı, baş ağrısı, baş dönmesi, uyku hali. Karbonmonoksit zehirlenmesi uykuya sebep olduğu için belirtiler çoğunlukla fark edilmez. Karbonmonoksit zehirlenmesinden korunma yolları. Soba bacasının gideri çadırın yan duvarından yatay olarak değil, çadırın çatısından dikey olarak çıkmalıdır. Boruların bağlantıları kontrol edilmelidir. Soba üstten yakılmalıdır. Soba yakacakla aşırı doldurulmamalıdır. Sobanın, ısıtıcının bulunduğu ortam sık sık havalandırılmalıdır. Yangın çıkma ihtimaline karşı gerekli önlemler alınmalıdır. Çadır içinde açık ateş yakılmamalıdır. Karbonmonoksit zehirlenmesinden şüphelenirseniz vakit kaybetmeden 112 acil çağrı merkezini arayın veya yakınınızdaki sağlık ekiplerine haber verin. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.